Selamlar herkese. Bugün sizlere Ali Rıza Arduç olayından bahsetmek istiyorum. Hatta Müge Anlı programda bu olay için ağladı. En başta şöyle başlayayım. Ali Rıza Tokat'ın Erbaa ilçesinde yaşayan otuz yaşında bir insan. Ve bir anda ortadan kayboluyor. Kaybolduğu tarih de yirmi bir Aralık iki bin on üç. Ailesi onu bulamayınca tabii ki jandarma, polis ve AFAD ekiplerine haber veriyorlar ama ne yazık ki bulamıyorlar. Bulunamıyor kendisi. Akabinde aile iki bin on dört yılında Müge Anlı'ya başvuruyor. Yani bu olayı çözse çözse Müge Hanım çözer falan diyorlar. Müge Hanım da bu olayın üstüne düşüyor ve konuyu araştırmaya başlıyor. Ve programda ailesine bir takım sorular soruyor. Ali Rıza'nın kişisel hayatı hakkında. Ailesi de cevaplıyor işte Ali Rıza öyle düzgün bir insandı, kendi halinde bir insandı. Başını alıp oraya buraya gitmez falan diyorlar. Bu işin içinde bir iş falan var diyor ailesi Müge Anlı'ya. Müge Anlı araştırmaya devam ediyor. Sonrasında Müge Anlı, e, Ali Rıza'nın eşi Bedriye Arduç ve onun çocukluk arkadaşı, aynı zamanda iş arkadaşı olan İhsan'ı ifadesini falan alıyor. Onları araştırmaya falan başlıyor. Hatta sizlere okuyayım, Ali Rıza'nın eşi Bedriye şu şekilde ifade veriyor. Ali Rıza kendi isteğiyle ortadan kaybolmuş olabilir diyor. Ve bu ifadeyi vererek dikkatleri aslında üstüne çekiyor Bedriye. İfadenin devamında Ali Rıza'nın iş ortağının da ifadesi alınıyor. İş ortağının ifadesi şu şekilde okuyorum. Ali Rıza kaybolduktan sonra onun bütün eşyalarını tek tek sattılar gibisinden egzantrik bir ifade veriyor. Ve tüm bu garip olaylar bir anda birleşince Müge Anlı da bu işin içinde bir iş var diyor ve oklar bu iki kişinin üstüne yöneltiliyor. Ee, ama ne yazık ki şimdi şöyle bir durum var. Şimdi ortada herhangi bir beden yoksa suç unsuru da kesinlikle bulunmuyor. Yani anayasada bu böyle işliyor ve herhangi bir ceza da almıyor şüpheli konumundaki kişiler. Ve Müge Anlı da her yıl iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı ve diğer yıllarda ve günümüz iki bin yirmi beşinde bu olayı dile getiriyordu. Ama ne yazık ki çözülemiyordu olay. Çözüme kavuşturmak istiyordu Müge Anlı ama çözüme kavuşmuyordu. Bir şekilde kavuşmuyordu. Bir şekilde bir şeyler yolunda gitmiyordu. Ee, Müge Anlı hatta bir programında şöyle söylüyor. Suçlular belli ama ortada delil yetersizliği olduğu için onları yakalayamıyoruz veya yakalayamıyorlar diyor. Yani Müge Hanım şu, burada şunu anlatmak istiyor. Yani güçlü şüpheliler var yani ama adli olarak bir şey, bir delil olmadığı için yetersiz bulunuyor ve serbest bırakıyorlar ve bu şekilde de olay çözülemiyor, çözüme kavuşamıyor. Neredeyse iki bin yirmi beşin sonuna geldik, iki bin yirmi altı yılına gireceğiz ama bu olay çözülemedi. Failler ya da fail bulunamadı ve Müge Anlı da böyle çözemediği dosyaları tek tek sayarken e, bu dosyaya geldi. Ali Rıza Arduç dosyasına ve gözyaşlarını tutamadı ve bir anda ağlamaya başladı. Duygusal bir ağlama gerçekleşti programda. Delil yetersizliği yüzünden. Aslında suçlar üç aşağı beş yukarı belli ama delil yetersizliği var. O yüzden yakalanam-, yakalanamıyorlar. Müge Anlı'da güçlü şüpheler bulunuyor. Ama maalesef delil yetersizliği olduğu için Biz yani çözüme kavuşamıyor olay. Yani bu durumda olayda herhangi bir gelişme yok. Sadece gün yüzüne geldi. Ve ben de elimden geldiğince belli başlı bir takipçiye sahibim. Ben de elimden geldiğince gündeme getirmek istedim. İnsanların bilmesini istedim. O yüzden de bu videoyu sizler için hazırladım. Elimden geleni de yaptığımı düşünüyorum. Dediğim gibi bu videoda zaten bunun için hazırladım. Elimden geleni yapmak için, gündeme getirmek için. İnşallah da fail ya da failler bulunur. Dediğim gibi buraya kadar izleyen herkes, herkese çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.